Tahmin edin kimin video çekecek konusu olmadığı için gameplay videosu atıyor. Tabii ki ben. <laughs> Ulan oğlum. Kardeşim benim. Lan oğlum. Ne yapıyorsun lan? Dur lan dur, geliyorum, dur bekle geliyorum. Neredesin? Mikrofon tam gözümün önünde duruyor, tamam mı? Göremiyorum yemin ederim. Şunu biraz aşağı indirmem lazım. Ben ölmeden şunun bir ayarını yapsam bence süper olacak. Birazcık daha iyi olduğunu düşünüyorum şu an ama bakalım hadi. Şimdi normalde ben bugün yine müthiş videolarımdan bir tanesini atacaktım, tamam mı? Niye o kadar uzun süre sustum hiçbir fikrim yok. O ne lan? Oğlum dur lan. Dur dur dur, şeyim yok benim. Heh tamam. Shift'im yoktu. Bugün çok güzel bir video vardı aklımda ama bir türlü çekmek nasip olmadı böyle. Çünkü çok kısıtlı bir içerikti yani. Yani kısıtlıdan kastım şu şekilde arkadaşlar. Öleceğiz. Shift'im yok, shift'im yok diye zaman kaybettirmeye çalışıyorum. Heh tamam. Çok boş takılıyoruz bu arada ya. Ben Rivals oynamıyorum ama gerçekten bak. Okey güzel. Bir süredir gerçekten oynamıyorum Rivals'ı. Çünkü birazcık aynı şeyleri yapmak beni sıktı açıkçası. O yüzden oynamıyorum. Hani ondan dolayı bir tık kötü oynayabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın da zaten ben güzel oynadığım maçları attığımda da yani şey yiyorum ki oynama lan bu karakteri, gözüm kanıyor falan filan diye. Arkadaş ben o muhabbeti de anlamıyorum yani. İstediğim karakteri oynarım oğlum, çok normal bir şey lan bu. Yani bir karakterin videosunu atmak için illa o karakterde iyi mi oynamam gerekiyor mesela? Anlamıyorum hani bu muhabbeti. Q'ya basıp öldüm. Çok iyi değil mi? Bayağı iyi. Bu muhabbeti sevmiyorum ya. Vallahi bu muhabbeti sevmiyorum ya. Ve ben bunu çok yaşıyorum. Kardeşim ya dediğim gibi aim'im kötü olabilir. Karakterin hakkını veremiyor olabilirim. Ama bunun adı quick play değil mi? Öldüm. <laughs> Neyse ben en son ne diyordum ha? Karakterin hakkını veremiyor olabilirim. Normal bir şey bu. Quick play. İyi oynamak zorunda değilim bu oyunu. Hani herkes iyi oynayacak diye bir şey yok. Ne yapayım? Koymayayım mı arkaya video? Yani ne yapabilirim? Bizim çocuk yarım saattir agen diye bağırıyor ya. Bedavaya gitti yalan. Takılmayın arkadaşlar yani bu muhabbetlere çok fazla ya. Oyunda şöyle bir şey muhabbeti olmamalı yani bence. Hani bir karakterde saatinin çok olması o karakterde iyi oynayacağın anlamına gelmiyor. Gerçekten gelmiyor bu arada. Oğlum nasıl gitmedim lan ona? Ha şuna takıldık, okey. Sizlere kanalımızın sponsoru Hesap.com.tr'yi tanıtmak için çok ufak videoyu bölüyorum. Hesap.com.tr ile normal fiyatların çok daha altında hızlı ve güvenilir bir şekilde lateslerinizi alabilirsiniz. Fiyatları merak edenler için hızlı bir şekilde gösteriyorum. Satın alma işlemi de çok basit. Dilediğiniz miktarı seçtikten sonra oyuncu ID'nizi kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Ardından işlemi tamamladığınızda 1-2 dakika içerisinde hesabınıza yüklenmiş oluyor. Açıklama kısmına bıraktığım bağlantı üzerinden siteye kayıt olursanız da beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi videoya devam edelim.
Oynadığım zaman en çok laf yediğim ikinci karakter Black Panther'dır herhalde. Zaten başka da hani genelde arkada bir şey oynamıyorum. Bir Spider-Man'e laf yiyoruz, bir Black Panther'a laf yiyoruz. Yemeğe devam kardeşim. Biz de oynayacağız onu. Kardeşim git başımdan. Ya oğlum. Healer'ları bekleyemem. Ya ben bu karakterde acaba sensitivity'mi biraz yüksek mi kullanıyorum? Dur bir dakika. Birazcık kısacağım. Ama çok değil. Az bir şey. Bence şu an birazcık daha iyi olabilir ya. Halen sensimi bulamadım Black Panther'da. Ve o biraz problem açıkçası. Aa, mızrağı kötü attım. Mızrağı çok kötü attım. Lan benim shift'im nerede? Yemin ediyorum ki shift'in sesini duydum. Vallahi sesini duydum. Ya bu oyunun artık bunu düzeltmesi lazım ama vallahi yeter ya. Yemin ederim ses duydum bu arada. Bak gerçekten ses duydum. Şeyi merak ediyorum ya. Acaba Black Panther'ı kaç saatte öğrenebilirim? Ya da bir gün öğrenir miyim? Gerçi önce onu sormam lazım. Bir defa bu karakterle böyle dalmamam gerekiyor. Ben ne yapayım? <laughs> Abi yine ses geldi. Yine shift yenilenmemiş. Yok yok abi yok. Vallahi anlamıyorum ben. Vallahi anlamıyorum. Beni de al, beni de al lan. Beni de al, beni de al. Biz ne kavgası yapıyoruz şu an? Yemin ederim var ya hiçbir fikrim yok ya. Okey, beleşten iki tane kill. Nasıl lan? Yok ya. E'nin değme sesi geliyor ama bir bakıyorum üzerinde adamın işaret yok. Vallahi yok, anlamıyorum. Aynı şu an Cloak and Dagger gibiyim biliyor musun? Yani ultiyi tamamen boşa attım. Tamam kombom kötüydü ama yani sen neyse en azından bunun kadar kötü atmadık öyle düşün. <laughs> Bak şimdi yiyeceğim bunları, bak iyi izle. Gerçek bir Black Panther avını bekler arkadaşlar. Burada böyle sessizce duracağız. Onların çıkma... Oğlum dur lan dur. Kardeşim bina gitti. Oğlum bu ne ya? Dövdüğüm adam kaçtı arkadaşım.